Sevgiyle nefret doğru orantılıymış. Gün gelip sevdiğimden nefret edince anladım. Bir sis perdesi çöktü gözümün ferine, flulaştı etraf. Esti bir rüzgar soğudu tenim. Galiba seni arar oldu ellerim. Eskisi gibi içten ısınır mıydı bilemedim. Hep boş bir bekleyiş. Durmadan koştum yokladım derdime deva olacak zamanı. Bununla geçti gençliğimin tamamı. Bu amına kodumun hayatında bizi mutlu edecek tek şey acaba para mı? Isıtmıyordu güneşim zaten ışığı da ben kadardı. Karardım bir toprak kadar olmasa da beni canlandıran o gece kadar karaydım. Artık gelmiyor benim de karalayasım. Karada yılana sarıldım batırdım en dibine kadar hayatı. Kuralı kanunu neydi ya da yasası? Hayası kalmamış insanlarmış benim yanımdakilerin bayası. Yine bana mı düştü çekmek için onca derdin tasası? Kafam hafif değil bir hayli dumanlı. Elimde bir an var gerçekten bunlar sağlığıma zararlı. Yazıyorum da düşünüyor muyum ben bunları? Hayır. Moruk ben hayatımı siktiğim kadar olmadım kararlı. Yanlış insana doğru değer vermekle yanıldım. Ben de mutlu son değil hep bir acı son vardı. Bu sonda yalnızlığa sarıldım. Çünkü kendimden taviz vermektense vazgeçmekti kuralım. Evet sizleri de tanıdım. Tanıdığım seslerde olmasa da polis telsizlerinde anıldım. Evet bağırdım. Avazımın çıktığı kadar bağırdım. Sikeyim böyle hayatı diye.